Çağla Tuğaltay beş Haziran iki binde İstanbul Fulya'daki evinde henüz on beş yaşındayken hayata veda eden, daha doğrusu veda ettirilen bir genç kızdı. O gün okuldan eve dönmüş, sıradan bir günün sakinliğiyle içeri girmişti. Komşuları Çağla'nın geldiğini, ancak kapıdan girerken çığlık attığını veya şaşkınlık benzeri bir ses çıkardığını söyleyecekti. Eve girdikten kısa bir süre sonra ailesi, tüm Türkiye'nin yıllarca konuşacağı acı bir gerçekle yüzleşti. Çağla evde boğazı kesilerek öldürülmüş halde bulundu. Ve hayatının en güzel döneminde hiçbir açıklamaya izin vermeyecek kadar hızlı bir şekilde aramızdan ayrıldı. Cinayetinin ardından başlatılan soruşturma uzun yıllar boyunca net bir sonuca ulaşamadı. O dönemin delil incelemeleri, alınan ifadeler ve oluşturulan dosyalar kamuoyunda tartışma konusu oldu. Özellikle annesi birçok programa konuk olmuş, birçok açıklama yapmış fakat yaptığı açıklamalar sağlam bir zemine oturtulmadığı için kamuoyunda tepkiye neden olmuştu. Soruşturmada yeni değerlendirmeler yapılması, bazı ifadelerin yeniden alınması ve dosyanın tekrar incelenmesi her seferinde yeni bir umut doğurdu. Aradan geçen çeyrek asra rağmen arayış devam ediyor. Çağla Tuğaltay'ın adı bugün hala sadece bir cinayet dosyası numarası olarak değil, yarım kalan bir gençlik, eksik bırakılan bir hayat ve adalet bekleyen bir ses olarak kaldı. Bugün yaşasaydı kırk yaşında olacaktı.